Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle şarjınız hiç bitmesin, menziliniz azalmasın. Bugün Arefe Ramazan Bayramı'nı kutlayacağız. Tabii ki videoya geçmeden önce hepinizin Ramazan Bayramı'nı kutlarım. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Özellikle Ramazan Bayramı'nda trafik çok yoğun olacak. Lütfen araba kullanırken kurallara uyalım. Aşırı hız yapmaktan ve hatalı sollamaktan kaçınalım. Evet, bugün sizlerle uzun zamandır yine çekmek istediğim bir video ile karşınızdayım. Bildiğiniz gibi arabalarımıza 2025 8 güncellemesi geldi ve bu güncellemeyle beraber artık bataryalarımızın sağlık testini arabanın arayüzünden yapabileceğiz. Peki bunu nasıl yapabileceğiz? İşte ben bugün size bunu anlatacağım. Diyeceksiniz ki bazı arkadaşlar bu zaten arabada vardı, yapabiliyorduk. Doğrudur. Arabanın bu kendi özel bir servis menüsü var ya, oraya girdiğimizde batarya kalibrasyon, batarya testi diye bir şey vardı. Ben bunu yapmaya çekindim. Bir problem olur, bir şey olur diye. Tesla ama bu bahsettiğim güncellemeyle artık bunu arabanın kendi menüsü içine getirdi. Menüde nerede derseniz arayüze giriyorsunuz, servis kısmına geliyorsunuz. En aşağı çektiğinizde bir batarya testi diye buton göreceksiniz. Bu testin ortalama 18 saat sürdüğü söyleniyor. Ben şimdi bu testi sizlerle beraber gerçekleştireceğim. Bakalım bataryamın sağlığı kaç, menzili doğru veriyor mu, vermiyor mu gibi bilgileri bu videoda sizlerle beraber paylaşacağım. Tabii ki bu güncellemeler bana geç geldiği için başka arkadaşlar bunları deneyip paylaşmış olabilir. Ama ben de bunu kendim yapmak istedim ve sizlerle paylaşmak istedim. Arabayı şarj istasyonuna doğru çekerken siz de bu sırada henüz kanala abone değilseniz lütfen kanala abone olun. Videoyu da beğenin ki daha çok kişiye ulaşalım. Diğer Tesla meraklıları da bu videoya sizler sayesinde ulaşmış olsun. Hadi şimdi ben arabaya biniyorum. Siz de beni yavaş yavaş takip edin. Evet, şimdi arabanın yönünü değiştirirken size araba ile ilgili %37'de 182 kilometre menzil gösteriyor. Saatimiz tam olarak 15.40. Ben şimdi ne yapacağım? Önce arabayı AC şarj istasyonumuza bağlayacağız kablomuzla. Ondan sonra da içeriden operasyonu sizlerle beraber devam edeceğiz. Evet, kameralarımız kayıtta arkadaşlar. Az evvel dediğim gibi 1 kilometre gitmiş. Şurada görebiliyorsunuz %37 şarjımız var ve 181 kilometrede burada bizim menzilimiz var. Sizlere dediğim gibi servis menüsüne geliyoruz. Bunun İngilizcesi Türkçesi aynı. Burada 37 PSI gösteriyor çünkü ön sol tekerleğimde Ne derler? Çivi var. Yaptırmam lazım. Bakın burada BatteryHealth, batarya ya da sizin arabalarda Türkçe kullananlarda batarya sağlığı diye bir buton var. Buna tıklıyoruz. Burada bize bataryanız aslında beklenen menzili size veriyor. Beklenen milajda diye yeşil bir uyarı veriyor. Ama ben bu testi yapmak istediğimi söylüyorum ve bize burada bir warning veriyor. Şimdi bence ben bunu böyle yapacağıma şu arabayı önce bir Türkçe'ye çevireyim. Evet sevgili arkadaşlar, arabanın içindeyiz. Az evvel de dediğim gibi %37 şarjımız var. 181 kilometrede menzilimiz var. Araba ilk bindiğimizde 182 idi bu. Ne demiştim size? Servis menüsü içinde en altta batarya sağlığı diye bir şey var. Şurada bunu %37 olarak görebilirsiniz. Çünkü sol ön tekerleğimde vida var. Onu halledeceğim. Şimdi servis menüsünde en aşağı indiğimizde batarya sağlığı diye bir buton geldi artık yeni güncellemeyle beraber. Burada buna bastığımda ne diyor? Bataryan sağlıklı, enerji tutma oranı aracınızın yaşına ve kilometresine göre beklenen aralıkta. Ama ben ne yapmak istiyorum? Ben bunu bir de test etmek istiyorum. İşte şimdi sizlerle beraber bu testi yapacağız. Diyor ki bataryanız yeni olduğu zamana kıyasla enerji tutma oranını karşılaştırmak için isterseniz batarya sağlık testini çalıştırabilirsiniz. Testi gerçekleştirebilmek için aracınızın bir AC şarj istasyonuna 18 saate kadar bağlı kalması gerekir. Test tamamlandıktan sonra aracınızda görüntülenen menzil tahmini yeniden kalibre edilebilir. Test sonuçları 6 aya kadar geçerlidir. Sonuçların süresi dolduktan sonra yeni bir test yapma seçeneğine sahip olacaksınız. Yani benim anladığım burada şu: ben bu testi yaparsam bir daha bu buton 6 ay sonra aktif olacak. Tabii ki ne yapacağız? Yapmayacak mıyız? Öyle bir şey olmaz. Yapacağız. Hemen beraber testimize başlayalım. Bu video 18 saat sürmeyecek. Onu da peşin peşin söyleyeyim. Muhtemelen ben size bunun sonucunu paylaşacağım birazdan. Şimdi bize bir uyarı veriyor. Beraber bu uyarıya bir bakalım. Batarya sağlık testini tamamlamak için aracınızın 18 saate kadar bir AC şarj istasyonuna bağlı kalması gerekir. Tesla, Tesla Wall konektör veya mobil konektör kullanılmasını önerir. Üçüncü taraf ve kullanım başına ödemeli AC şarj ekipmanları test hatasına ve beklenmeyen sonuçlara neden olabilir. Yani kısacası gidip bir yere arabanı takıp parayla bu işi yapma diyor. Evet, şimdi arkadaşlar sonra devam edelim. Diyor ki test sırasında aracınızın bataryası %10'un altına kadar deşarj olacak ve %100'e kadar şarj yeniden edilecektir. İklim kontrolü sistemleri geçici olarak devre dışı bırakılacak ve araç özelliklerinin çoğu kullanılamayacaktır. Yolcuları gözetimsiz bırakmayın. Yani burada ne diyor? Arabada evcil hayvan varsa ya da ne bileyim çoluğunuz çocuğunuz varsa, birisi varsa onları arabada bırakmayın. Pişebilirler, havasız kalabilirler.
Test sırasında aracınız ve Tesla uygulamasıyla etkileşime girmekten kaçının. Testi istediğiniz zaman aracın dokunmatik ekranından veya Tesla uygulamasından iptal edebilirsiniz. Test başarısız olursa veya iptal edilirse aracınızın ayarlanan şarj sınırına kadar şarj etmeye çalışacaktır. Şimdi burada tabii bunu anladık. Burada problem yok. Fakat şurada sizlerle beraber bir şey görüyoruz. Bakın başlamadan önce diye bir bölüm var. Benim bu bölümde bakın bir tanesi, hepsi yeşil, bir tanesi değil. Demek ki ne yapacağım ben? Batarya seviyesi %20 veya daha az olmalı diyor. Benim bataryam %37 olduğu için benim şu an arabayla gezip bunu %20'nin altına getirmem gerekiyor. O zaman ne yapıyoruz? Ben videoyu burada kısa bir ara veriyorum. Az önce sizlere söylediğim uyarıyı, daha doğrusu ricayı tekrar yapayım. Ben arabayı %20'nin altına düşürürken siz de bu videoya bir like atar, kanala da abone olursanız çok sevinirim. Az sonra %20'nin altında şarjla geliyorum. Evet arkadaşlar, az evvel, daha doğrusu bundan yaklaşık saat kaç? 3.40'da başlamıştık. 9.40, yani 6 saat evvel bu testi sizlerle yapmak istediğimde arabamın şarjı %35'teydi. Ben anca bir iki yere gittim, biraz iş hallettim falan. Şarjımı %19'a düşürdüm. Şimdi sizlerle beraber tekrar buradan servis kısmına geliyoruz. Bu arada lastiğimi yaptırdım. Batarya sağlığı diyor. Bunları sizlere okumuştum az evvel zaten. Merak ediyorsanız videoyu geri alabilirsiniz. Batarya sağlığı testi. Ne diyor? Şimdi diyor ki bana aynen AC şarj ekipmanı en az 5 kW güç sağlayabilir. Problem yok. Testi başlat dedik. Ve şurada görmüş olduğunuz üzere batarya sağlığı testimiz an itibariyle başladı. Batarya deşarj ediliyor. Batarya seviyesi %19. Ne demiş? İklim kontrolü sistemleri geçici olarak devre dışı bırakılır. Yolcuları gözetimsiz bırakmayın. Şarj cihazınızın bağlı kaldığından emin olun ve araç ya da Tesla uygulamasıyla etkileşime girmekten kaçının. Evet, 18 saat sürecek diyor bu. Saatlerimiz tam olarak 9.30 aslında şu an. Demek ki ne yapıyor? 9.30. 24 saat olsa yarın 9.30. Bundan bir 8 bakayım 4 6 saat önce mi? 9'dan 6 çıkarsan yani yarın öğlen 3'e kadar bu testimiz devam edecek. Bakalım daha mı erken bitecek, daha mı geç bitecek? Ya daha geç bitmez ama ne kadar erken bitecek hep beraber göreceğiz. Saatimiz şu an 9.30 arkadaşlar. 18 saatlik süremiz başladı. Bu demek oluyor ki yarın saat 3'e kadar bunun testi devam edecek. Daha erken biterse de haberim olur. Ben tabii bu süre zarfında bu videoyu açık bırakmayacağım elbette. Siz muhtemelen 15-20 saniye sonra sonucu ekranlarında göreceksiniz. Ama o sıraya da eğer hala kanala abone değilseniz lütfen kanala abone olun ve videoyu beğenin. Ben de bu sırada ne yapacağıma bir bakayım.
Ara bir video çekiyorum. Bakın %19'da başlamıştık. 18 olmuştu. Şimdi %16 oldu. Böyle böyle %0'a kadar devam edecek. Ondan sonra da anladığım kadarıyla %100'e kadar da şarj edecek. Sonra da bize bir rapor verecek diye tahmin ediyorum. İlerleyen süreçte nasıl olduğunu hep beraber göreceğiz. Şu an duymuş olduğunuz ses, şu ses. Bu duymuş olduğunuz ses arabanın şarjını bitirmek için kendisini zorlamasının sesi. Bu sayede daha hızlı şarjı tüketecek. Ben az evvel baktığımda %15'e düşmüştü. Böyle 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 %0'a kadar gelecek. Evet, bakalım araba ne durumda? Hala çalışıyor. Ha, şuradan şarj da ediyor kendini biraz. Acaba bitti mi? Bir içine girip bakalım. Evet, 12 saat kalmış arkadaşlar. 6 saat falan geçmedi biz bu şeye başlayalı. Ve batarya şarj edilmeye başlamış. %5. Bakalım nereye kadar şarj edecek. Bu beklediğimden bence daha hızlı bitecek. Ben de size videoyu daha hızlı yapabileceğim anlamına geliyor. Çok merak ediyorum ne sonuç çıkacak. Şu da gözüküyor mu bilmiyorum. Bizim tombalak. Kedicik ne yapıyorsun ya? Oldu olacak arabaya gir. Daha neler. Hey dur lan, nereye giriyorsun? Çek elini. Hadi bakayım. Nasıl bir kedi bu? İnanılmaz ya. Günaydın. Evet arkadaşlar. Ah, dışarıda kalıyordum yanlışlıkla. Evet, öncelikle hepinize iyi bayramlar dilerim. Kaç saat oldu bilmiyorum ama saat şu an saat 11. Bir arabaya girelim bakalım ne durumda, hep beraber görelim. Hala şarj oluyor diye görüyorum. Şuradan siz de görebilirsiniz. Bakın yeşil yeşil geliyor. Bakalım araba ne durumda. Aa, güzel. Evet. Bir saatten az kaldı. Batarya şarj ediliyor. Batarya seviyesi %100. Ve 99'a falan gelmiş. İyi, bir saat daha bekleriz ya. Bir şey kalmamış. Demek ki az sonra bu videoyu bitireceğiz. Evet arkadaşlar, tekrar bir kontrol edelim. Tam gözüküyor mu bilmiyorum ama evet gözüküyor. Mavi olmuş, yani %100 oldu. Bu anladığım kadarıyla sanırım bu testin bitmiş olduğunu söylüyor ve aynen. Bakalım ne diyor. Şarj günlük sürüş ihtiyacınızın ötesinde tekrarlı şarj.
Hayır, istemiyorum. Ve evet, batarya sağlığı testimiz bitti. %94 olarak çıktı. Şöyle %100'de 495 kilometre veriyor. Bataryamız sağlıklı. Bataryanızın enerji tutma oranı aracınızın yaşına ve kilometresine göre beklenen aralıkta. Süper. Evet, bu testi de yapmış olduk. O zaman hadi gelin şimdi videoyu kapatalım. Sevgili arkadaşlar, batarya testimizi en sonunda bitirdik. Takvim günü olarak baktığınızda dün başladık, bugün bitirdik. Yani 2 gün sürmüş oldu. Ama saat bazında baktığınızda 18 saat değil, hemen hemen 15 saat kadar sürdü. 15 saat sürmesinin sebebi bataryayı önce sıfıra indirdi. Ondan sonra da %100'e kadar tekrar bataryamı şarj etti. Peki testin sonucunda ne oldu? Benim arabamın batarya sağlığı az evvel de gördüğünüz üzere %94 çıktı. Bunun karşılığında da bana 495 kilometre menzil veriyor araba. Bu testi yapmadan önce bu menzilim benim 493'tü. Yani 2 kilometrelik bir kalibrasyon yapmış kendi kendisine. Tabi şimdi 45.600-45.700 kilometrede olan bu araç için ve 1,5 seneyi hemen hemen yeni geçtim. Benim 2 senem ne zaman olacak? Ağustos'ta da olacak. Yapılan bu 45.000 küsür kilometrenin karşılığında %6 batarya kaybı aslında baktığınızda normal verilerle tutuyor. Ama daha fazla bir kayıp olursa, 6 ay sonra ben bu testi yaptığımda daha da fazla bir kayıp olursa, şimdi tam rakamları hatırlamıyorum ama mutlaka ekrana yazarım. Belli bir seviyenin altında, belli bir kilometrenin altında batarya sağlığı düşerse Tesla bataryamı garantiden ücretsiz değiştirecek. Bunu 6 ay sonra yapacağım testte hep beraber görmüş olacağız. Bu videoyu da artık beraber kapatabiliriz. Dediğim gibi 2 güne yakın sürdü. Beni en çok zorlayan şey %20'nin altında olması gerektiğini bilmiyordum. Videoya başladığımda %35'ti. O %15'i yakmak için bayağı mıntıkada tur atmam gerekti. Peki size bir soru. Siz 2025-8 güncellemesini araçlarınıza indirdiniz mi? İndirdikten sonra da batarya testini yaptınız mı? Yaptıysanız da sonucu ne oldu? Lütfen bunları yorumlarda yazın. Hepimiz görelim. En azından şu kilometrede batarya sağlığım bu derseniz hepimizin önünde iyi kötü bir, nasıl diyeyim, veri olmuş olacak. Dün Arefe'ydi, bugün bayram. Bu vesileyle de hepinizin bayramını kutlarım. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Bana vakit ayırdığınız için, videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu kapatmadan önce de kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.